Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızda size evde waffle nasıl yapılır, waffle hamuru nasıl hazırlanır, onun hakkında video çekeceğiz. Onun hakkında bilgilendireceğiz sizi. Önce malzemeleri sayalım. 2 su bardağı unumuz var. Yarım çay bardağı şeker. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ. Sodanın yarısını kullanacağız. Limonun sadece rendeleyeceğiz dışını, kabuğunu. Portakalı yarım su bardağı kadar sıkıp hamurun içine koyacağız. Dışının kabuğunu da rendeleyip yine hamurun içine katacağız. <clears throat> 2 adet yumurtamız var. 2 adet yumurta kullanacağız. Bir kabartma tozu, bir tane de vanilin kullanacağız. Bu bizim yaptığımız waffle hamuru 3 kişilik olacak. Ona göre ayarladık. Siz de kaç kişilik yapacaksanız ona göre artırıp azaltabilirsiniz. Waffle hamurumuz hazır olduktan sonra, waffle'ımızı pişirdikten sonra isteğe göre kivi, çilek ve muz kullanabiliriz. Arzu ederseniz başka meyvelerle de tabii yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hangi meyveleri seviyorsanız ona göre yapabilirsiniz. O zaman şimdi hamurun hazırlanmasına geçelim.
Arkadaşlar eşimin ve kardeşimin hazırlamış olduğu waffle'lar hazır. Şöyle önce bir onları göstereyim sizlere. Gerçekten efsane gözüküyorlar. Ve inşallah siz de bu tarifi beğenmişsinizdir. İnşallah sizler de denersiniz. Denerseniz eğer şimdiden afiyet olsun hepinize. Burada videoyu sonlandırmak istiyoruz. Videomuzu beğenirseniz eğer beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zili de açarsanız eğer yeni videolarımızdan haberdar olursunuz. O zaman bir dahaki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.